3 Haziran 2021 Perşembe, Amasya'da Soğukpınar'ın az ötesinde olan bayrak direğinin asılı olduğu, geçen gelişimizde asılı değildi, bayrak direğinde bayrak yoktu. Bayrak direğinde bayrağın asılı olduğu tepedeyiz. Amasya manzarasıyla beraber Yeşilırmak, Harşena Kalesi ve Amasya merkez manzarası. Bu manzarada timelapse videosu çekiyoruz. Bulutlar çok güzel. Tam bir bahar havası Haziran ayında. Yağmur yağar mı? Ya nasip. Dün yağan yağmurlardan sonra gri gri bulutlar çok tatlı bir manzara oluşturuyor. Burada timelapse çekiyoruz. Müzik kullana kullana elimizde repertuarımızda her şeyi tükettik sayılır neredeyse. <laughs> Güzel müzik lazım bize. Burada aynı zamanda bir de drone videosu çektik inşallah. Bayrak ve şehir manzaralı, şehir temalı. Bu manzaraya uygun fon müziği önerisi olanlar inşallah yoruma yazsınlar, bize ulaşsınlar. Değerlendirelim konuya, temaya, havaya, bulutlara, manzaraya uygun bir şey düşünürsek, uygun olduğunu düşünürsek inşallah sıradaki videomuzda, önümüzdeki haftalarda paylaşacağımız bu manzara videosunda sizin önerdiğiniz müziği kullanmış olalım inşallah. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.